Doğu Karadenizli balıkçılar palamutta umduğunu bulamadı. Balıkçılar palamuttan sonra hamsinin de olmayacağından endişeleniyor. Av yasağının kalkmasının ardından balıkçılar bir Eylül itibariyle sezona başladı. Sezonun başlamasıyla birlikte tezgahlarda balık çeşitliliği arttı. Özellikle hamsi bolluğu hem balıkçıları hem de vatandaşın yüzünü güldürdü. Ancak balıkçılar palamutta umduğunu bulamadı.
Bu sene özellikle palamut açısından eee, belki son yılların en verimsiz sezonunu yaşayabiliriz demiştik. Ve nitekim şu anda sezon başlayalı bir ay oldu. Ve bir ay olmasına rağmen şu anda Doğu Karadeniz bölgesinde ilim, yani işte ben de denize çıkıyorum, teknem var. Daha bir tane palamut balığı tutmadım. Ve avcılık yok. Şu anda Doğu Karadeniz, Doğu Karadeniz bölgesinde balık avcılığı diye bir şey yok.
Sezondan verim alamayan balıkçılar son çare denizin daha da soğumasını bekliyor.
Bulacağı zaman.